Abone ol, like at, yoksa götüne girerim.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunumu tanıtacağım. Yani oyunumu tanıttım zaten, oyunumu güncelledim.
Bana ne amına koyayım?
Daha doğrusu burada ben varım. Ölürsen ban yersin, sakın ölme. Evet, öyle bir şey yaptım arkadaşlar. Sakın ölme yoksa ban yersin. Şimdi göstereyim mi ölürseniz ban yersiniz. Şimdi izleyin bakalım. <laughs> Bak, al öldün çık adam akıllı oyunu. Evet, kes bu diyor. Çık lan oyundan. Çık lan. Eee, merak etmeyin, hataları düzelttim. Bazı hatalar vardı oyunda. Yani düzelttim arkadaşlar. Şimdi izleyelim. Buradan siyahtan geçeceğiz zaten. Bu oyunu ben şey yap, oyunu yaptım. Bilgisayardan yapılıyor arkadaşlar.
Ne yapayım?
Bilmeyenler için söylüyorum. Roblox Studio'dan falan yapılıyor.
Allah Allah Allah.
Yapılması bence kolay. Parkur oyunu kolay da normal oyunlar kötü. Şöyle biraz birkaç kod yazdım ama o kodu da ben yazmadım. Kopyaladım yani. YouTube'dan alıp buraya yapıştırdım kodları da.
Bana ne amına koyayım?
Neyse şöyle atlayalım. Buradan yeşilden çekilsin, sakın şu e, mor ve şu pembeden geçmeyin yoksa ölürsünüz. Evet bak şurası geçilmesi biraz zordu arkadaşlar. Bakın onun yerine şuraya bir blok ekledim ve buradan rahatça geçebilirsiniz. Evet bu kadar. Ve buraya geldik. Burada coming soon var. Zaten bu yazıya inanmayın arkadaşlar. Bak. Ee, e, lan parkurun kolay diyecektim, öldüm lan. Evet arkadaşlar geldim ama kesinlikle uçarak gelmedim.
Aynen aynen. Aynen. Aynen.
Arkadaşlar kesinlikle kendi emeğimle geldim. Evet kesinlikle. Neyse. Şurada soru işareti var, onu da göstereyim. Yardım et, ölüyorum bahane diyeceğim. Bahane dedim. Ö, a, ö, ö, lan zıplamadı.
Who could tell me how the formula begins? X equals...
Evet arkadaşlar geldim. Kesinlikle uçarken ben şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bu lazeri şey lava yapacağım. Şöyle ya nasıl anlatsam. Şurada bir görünmez lazer varsa içinden geçilebiliyor. Ben direkt şu şey yapacağım bak. O lazeri direkt şu kırmızı şey var ya, onu yapacağım ve daha da kolay olacak. Neyse. Döndüm arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yemek yemeye gittim.
Vay canına.
Devam ki. Sonra bu coming soon yazısına inanmayın arkadaşlar. Bunu bilerek yaptım çünkü.
Orospu evladı! Orospu evladı öl! Orospu evladı öl!
Sizi şaşırtmak için. Neyse yemezsiniz onu. Buraya geldik. Ondan sonra şurada bir gizli bir şey var. Görünüyor az çok zaten. Yani ne şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Burada tabi yok olan yok olan merdivenler var.
Vay canına.
<clears throat> Hadi gidelim. Hani böyle bir oyun. Şuradan da geçelim. Şuraya görünmez blok ekledim. Öyle uyarayım. Şu taşa değerseniz ölürsünüz. Bence o taşa hiç değmeyin.
Aynen, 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 aynen.
Şimdi ben göstermeyeceğim. Yoksa ban yemin uğraşamayacağım. Siz denersiniz istiyorsanız. Neyse şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Bir de ben admin şöyle geldik ve kayı kırk beşe geldik. Bu öbür videomda bana çarpılmış beyler. Evet, dikkat edin arkadaşlar. Şu yerde şu iki blokta da ölüyorsunuz. Yani şu kayık beşin üzerinden geçeceğiz. Oğlum kayık beşin neden üzerinden geçiyor? Neyse boş ver. Ondan sonra buraya geliyor. Sonra ben varım burada. Soru işareti var. Ölürsen ban yersin, sakın ölme. Onu kopyaladım oradan işte aynı. Bura var. Geliyoruz. Bu. Bam! İşte böyle bir oyun arkadaşlar. <clears throat> Yani umarım bu oyunumu ve videomu beğenmişsiniz. Veya bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız on like bekliyorum. on like çok şey gelmiyor. yedi like hadi. Hadi bay bay.